Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Bir sure bir konu programımızın <clears throat> bugünkü konusu Maide Suresi hakkında olacaktır. Maide Suresi ismini içinde geçen Maide kelimesinden almaktadır. Maide kelimesinin anlamı yemekli sofra demektir. Bu surenin bir başka adı ise aynı yine içinde ve ilk ayetinde Evfu bil ukud, akitlerinize ve sözleşmelerinize uyun emrinden geçen akit, ukut ismini almaktadır. Bir başka şey de, bir başka ismi de münkizedir. Yani uyarıcı, kurtarıcı, insanları kötülüklerden kurtarıcıdır. Bir başka ismi ise mübeassiredir. Bu da dini hükümlerin çeşitli ayetlere serpiştirilmesinden kaynaklanan bir isimlendirmedir. Mushaf sırasında 5. sırada olan Maide Suresi, Nüzul Suresinin 112. sırasındadır. Ayet sayısı 120 ayettir. Nüzul yeri ise Medine'dir. Yani medeni surelerden biridir. Biliyorsunuz surelerin genel anlamıyla Mekke ve Medeni diye ikiye ayrılır. Yine aynı şekilde Medine'de bir defada indiğine dair rivayetler vardır. Tabii bu pek kabul gören bir rivayet değildir. Bununla ilgili Müsned'de rivayet edilen şu hadis buna bir kaynak teşkil eder ki Abdullah İbni Amr As'ın şöyle dediği rivayet edilir. Hazreti Peygamber bineği üzerindeyken ona Maide suresi indi. O sıradaki ruh halinden dolayı binek onu taşıyamadı. Bunun üzerine de Peygamber bineğinden indi diye rivayet edilmektedir. Müsned'de mevcut olan bir rivayette. Nüzul senesi olarak ise Hudeybiye Anlaşması'ndan sonra hicretin 6. ve yılın sonlarında veya 7. yılın başlarında indiği rivayet edilmektedir. Fetih Suresi'nden sonra Tevbe Suresi'nden önce indirildiği de bilgiler arasında rivayetler içindedir. Surenin temel konuları başlıca şöyledir. Yahudi ve Hristiyanların batıl inançları, tutum ve davranışları, akitlere bağlılık, yardımlaşmada ölçü, helal ve haram olan yiyecekler, av ve avlanma hükümleri, hayvanlarla ilgili bazı cahiliye adetlerin yersizliği, ehli kitabın kestiklerini yemenin ve kadınlarıyla evlenmenin caiz olması, abdest, gusül, teyemmüm, temizlik gibi konular, hac farizası ile ilgili hükümler, hırsızlık, yol kesicilik, ülkede fesat çıkarma, cihadın lüzumu, İnsanların birbirlerine iyilikle muamele etmeleri, fiil ve niyete doğruluk ve adalet üzere bulunmaları, yemin kefareti, vasiyet, dinden dönmenin kötülüğü, içtimai ve ahlaki münasebetler, içki ve kumar yasağı gibi dini ve hukuki konular ele alınmaktadır. Bunlara ek olarak Hz. Adem Aleyhisselam'ın iki oğlunun kıssası, Hz. Musa ve Hz. İsa Aleyhisselam'ın hayat hikayelerinden kesitler teşkil etmektedir. Bizim bugün üzerinde duracağımız konu ise ayetin ilk başında geçen ve Allahü Teala'nın nida olarak ey insanlar diye nida ettiği evfu bil ukud, akitlerinize sadık kalın, sözleşmelerinize sadık kalın ayetinin ilk emri olan ayette olacaktır. Sözleşme diye tercüme edilen ukud, akaid kelimesinin çoğuludur. Akit sözlükte ipin iki ucunu birbirine bağlamak, bir şeyin kenarlarını toparlamak, sağlam bağı ve düğüm gibi anlamlara gelir. Klasik İslam hukuku literatüründe akit kelimesi gerek sözlük anlamının gerekse Kur'an-ı Kerim'deki bazı kullanımların etkisiyle ilk devirlerden itibaren oldukça geniş bir muhteva ile ele alınmıştır. Daha sonralar akit kanun tekniğine uygun olarak anlatımla mecellede şöyle tanımlanmıştır. Akit, tarafların bir hususu iltizam ve taahhüt etmeleridir ki icap ve kabulün irtibatından ibarettir diye de tanımlamışlardır. Mülkiyetin sebepleri arasında bir yer işgal eden akit, insanlığın tanıdığı en eski hukuki müesseselerden birini teşkil eder. Akit, cahiliye Arapları tarafından da bilindiği için gerek Kur'an'da gerekse de hadislerde tarif edilmemiş, bilinen bir hukuki tasarrufla ilgili hükümler konulmuştur. İslam hukukunun ana kaynaklarından biri olan sünnet isimli akitlere ait zengin açıklama ve hükümler getirmiş olmakla birlikte hadislerde akit terimi genellikle fert ile fert veya fert ile toplum arasındaki himaye ve dayanışma anlaşması için kullanılmıştır. Sözleşmelere riayet çağdaş hukukun ilkelerinden biridir. Asırlarca önce Kur'an-ı Kerim tarafların dini ve etnik aidiyetlerine bakılmaksızın sözleşmelere riayet etmelerini müminlere emrederek bu ilkeyi teyit etmiştir. Bu ayet-i kerimede de Allah'ın emir ve yasaklarına, ona verilen sözlere, kulların kendi aralarında yaptıkları akitlere riayet etmek dinin ana kuralları arasında gösterilmiştir. Bu sebeple İslam gerek fertler arasında, gerekse fert ile devlet veya devletler yahut toplumlar arasında yapılmış olan akitlerde tarafların kimliğine veya akitlerin türüne bakmaksızın meşru ve sahih olan her türlü akdin mutlaka yerine getirilmesini ister. Nitekim Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gayrimüslimlerle yapmış olduğu akitlerin de yerine getirilmesine son derece önem vermiştir.
İslam tarihindeki uygulamalar incelendiğinde Müslümanların akitlerini koruma hususunda azami gayreti gösterdikleri gözlenmektedir. Bunun en çarpıcı ve en belirgin örneklerinden bir tanesi de Mekkeli müşriklerin peygamberimize emanet ettikleri emanetlerini Peygamberimiz hicret etmeye Allah'ın emriyle karar verdiği işinden sonra müşriklerin emanetlerini sahiplerine harfiyen noktası noktasına, gramı gramına teslim etmeye özen göstermesi bizler için üzerinde düşünmemiz gereken durumlardan bir tanesidir. Bu ayetten hareketle Ebu Hanife ve İmam Malik anlaşma yapılır yapılmaz akdin kesinlik kazanacağı ve artık akdin tek taraflı irade ile bozulamayacağı sonucuna ulaşmışlardır. İmam Şafii ile Ahmet ise satış akdi yapanlar birbirinden ayrılmadıkları müddetçe akdi bozmada serbesttirler diye hükmü buraya dayandırmışlardır. Yani ticari alışverişlerimizin de beşeri münasebetlerimizin de bir arkadaş eş dost sohbetinin içinde de verilen sözler bir akittir. Yani yalancan söyledim, şakadan dedim falan gibi bahaneler bizi başka bir tarafa götürmektedir ve Allah'a karşı olan akdimizi de bozmaya sebep bir alışkanlığı da bize kazandırmaktadır. İşte bu anlamda Medine'ye gelen bir sahabi Hutam bin Hint el-Bekri adında bir adam gelir ve Peygamberimize halkının adına temsilci olarak geldiğini söyler. Peygamberimizden İslam'ın onlara neleri emrettiğini, Müslüman olmalarının neyi gerektirdiğini sorar ve Peygamberimiz ona durumu vahyin o güne kadar olanlarını anlatır. Allah'tan başkasına tapmayacaksın, namaz kılacak, zekat verecek, oruç tutacak ve bunlar gibi hükümler anlattıktan sonra adam der ki senin bu anlattıkların biraz güç, ben dönüp bunları kavmime anlatayım. Kabul ederlerse onlarla birlikte ben de Müslüman olacağım. Ama kabul etmezlerse ben de onların dinindeyim. Ve neticede adam beldesine, yaşadığı mahalleye yani ülkesine bugünün tabiriyle dönerken Medine'nin yaylalarında otlayan Medine'nin develerini de götürür. Sonra ne olur? Sonra bir sene sonra hacca gelmeye niyet eder ve hacca gelirken de bir ticaret kervanını ve Medine'den götürdüğü develeri de kurbanlık develer olarak süsler. Onları da Kabe'de veya hac mevsiminde bağış yapacaktır, kurban kesecektir. Medine'ler bu bilgiyi alınca hemen onun yolunu kesmeye, gasp edilen develerini geri almaya karar verirler. Ancak bunu Hazreti Peygamber'e danışarak ve ondan izin isteyerek yapmayı da ihmal etmezler. Yani son merci kendi kararları değildir. Peygamberin onlara vereceği müsaade veya men, hayır cevabıdır. Bunun üzerine bu ayet inerek Müslümanların ona saldırmalarını engellemiş ve hac ibadetiyle ilgili işaretlere de saygılı olmalarını emretmiştir.
Yani bir haksızlık bir Müslümana sözünü bozmasına veya başka bir haksızlığı haklı göstermeyecek şekilde bu ayet bize bunu göstermektedir. Devam eden ayetlerde açıklanan hac kavramları ile ilgili, diğer ibadetlerle ilgili mi ve ameller ve nişaneleri ise ifade etmekte olan ayetler Allah'ın müminlerin bu nişanelere karşı saygılı olmalarını, haram aylarda savaşmaktan, Beytullah'a gönderilen kurbanlıklara veya bu kurbanlıkların sahiplerine zarar vermekten, saygısızlık göstermekten sakınmalarını emretmektedir. Hac ya da umre niyetiyle Beytullah'a gelmek, aynı zamanda ticaret yapıp Allah'ın lütfundan bir şeyler elde etmek ve rızasını kazanmak isteyenlerin ibadetlerini huzur ve emniyet içerisinde yerine getirmelerine engel olunmamasını istemektedirler. Bunun bir başka örneği de müşrikler hicretin 6. yılında umre için Mekke'ye gelen Müslümanları engelleyerek şehre sokmamışlar, Kabe'yi tavaf etmelerine müsaade etmemişlerdi. Ancak bir yıl sonra Müslümanların Kabe'yi tavaf etmelerine izin verileceği hükmünü içeren Hudeybiye Anlaşması yapılmıştır. Bir yıl sonraki Mekke'nin fethinden sonra Mekke Müslümanlar bu sefer müşriklerden hırs öç almaya karar verirler. Kabe ziyaretlerini engellemelerin neticesini de intikam alma düşüncesine sevk etmiş. Müslümanlar Mekke'yi fethederek oran yönetimi ele geçirince müşriklere bunu reva görmeye ve bu kötülüğü yani intikam duygusunu yaşatmaya karar verirler. Ancak ayet olayın Müslümanların zulüm yapmalarına gerekçe olamayacağını çok açık bildirmiştir. Niye göre? Hudeybiye'deki Müslümanların ve peygamberin taraf olduğu verilen sözün gereği olarak. Onun için ilk ayette akitlerin yerine getirilmesi emredildikten sonra İslam'ın en temel ahlak ve hukuk ilkelerinden birini ortaya koyan ikinci ayette dinin kutsal değerlerinin çiğnenmesi yasaklanmış, ardından intikam duygularının insan haklarına tecavüze sebep olmaması gerektiği bildirilmiş, Müslümanların iyilik ve takva hususunda birbirlerine yardım etmeleri, günah işlemek, intikam almak, düşmanlık gütmek, insan haklarını çiğnemek gibi amaçlara yönelik faaliyetlerinde birbirlerine yardım etmemeleri ve Allah'a karşı saygılı olmaları buyurulmuş. Aksi takdirde uğrayacakları azabın şiddetli olacağı haber verilmiştir. Şüphesiz yardımlaşma ve dayanışma sosyal hayatın bir gereğidir. Ancak bu yardımlaşma hukuk ve ahlak kurallarına, insanlığın İslamiyetçe de benimsenen ortak değerlerine aykırı asla olmamalıdır. İşte akit bu demek oluyor. Hukuk ve ahlak ilkeleri gözetilmeden yapılan yardımlaşmanın İslam nazarında hiçbir değeri yoktur. Aksine İslam haksızlığa Yardımı zulüm sayar ve engellenmesini emreder. Hazreti Peygamber zalim de olsa, mazlum da olsa kardeşine yardım et buyurunca, ey Allah'ın Resulü, kardeşim mazlum ise yardım ederim, zalim ise nasıl yardım ederim diye sorulduğunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle der. Onu zulmetmekten engellersin, senin ona yardımın budur cevabını vermiştir. Buhari'nin Mezalim bölümünde, babında 4. sıra numaralı hadis olarak bize son derece önemli bir kuralı da hatırlatmaktadır. Sözün özetini şöyle tamamlayalım. Sözleşme toplumda sosyal ve hukuki bir konudur. Devletler, hükümetler, halk birbirlerine hak ve vazifeleri bakımından bir sözleşme içindedirler. Ancak Allah'ın emrine uygun olarak bu yerine getirilmekle toplumda sosyallik, hukukilik ve yükselme olur. Ama aynı zamanda özellikle de sıkça göz ardı ettiğimiz daha önemli olan bir sözleşme de vardır. Aynı zamanda Allah'a iman etmek de onunla yapılan bir sözleşme, bir akittir. Buna bağlılık da onun emirlerine, Kur'an'ın hükümlerine bağlılıkla Resulullah'ın sünnetine kusursuz tabi olmakla olur. Yüce Allah Celle Celaluhu bizleri ezelde ona verdiğimiz sözümüzü yerine getiren kullarından eylesin. Allah'a emanet olun efendim. Sabrınız için Allah sizlerden razı olsun. Hoşça kalın.